About um,
Un attimo, un attimo devo vedere perché non c'ho troppa
I had yes, twenty nineteen or twenty eight.
It's going off in two seconds.
Beautiful.
Tek tek bu yemekler üzerine uzun konuşulabilir. Yedikten sonra domates salatası, keçi peyniri, kapari, e, şey, e, kuru üzüm, e, şeyde e, büyük iri jumbo karidesler, hafif domatesle e, oldukça baharatlı çili e, oil. Bir de puttanesca sosla meşhur İtalyanların ahtapot. Bunların yanında içtiğimiz şarabı göstereceğim. Bir nevi orange e, wine. E, Xinomavro'dan yapılıyor. Çok ünlü bir e, üretici Ligas, natürel wine yapan e, Naoussa'da. Jumbo shrimp e, gerçekten lezzetli. E, içi sulu kalmış. E, bu aslında e, bisk, yani domates ve çili oil de var ama e, şeyden yapmışlar, e, kafasından elde edilmiş sos çok lezzetli. Domates çok üst düzey. Yani Şile domatesi gibi kendi bahçelenmiş burada. E, keçi peyniri dışında ve yeşillikler, biraz da fıstık koymuş. E, çok yakışmış şam fıstık. Kendi sosu da o domatesin kendi sosu, zeytinyağı ve biraz da ya lime ya limon, sanırım lime. Ahtapot harika. Tabii vantuz yerinde sadece mangalda çok güzel dokusu. Yani kesinlikle aşırı yumuşak değil ki ben hiç sevmiyorum onu. E, sos da nefis, biraz kırmızı şarap da var. E, şey çok iyi, jumbo karides, domates salatası da çok iyi fakat bu benim favorim, bu olağanüstü. Bu arada Ligas, e, Spira, Xinomavro, o da çok özel bir şarap. Andrea bu e, şeyde e, İtalya'da Michelin Cheese Duomo'da çalışmış fakat benim gibi şeye inanmıyor, sous vide falan. E, bu kadar nasıl harika yaptın? Önce şaraplı sosta e, pan fry yaptım dedi. Ondan sonra da mangalda yapıyor. Gerçek mangal ustası. Uh, thank you very much. It's uh, really, really wonderful. I wanted to.
Thank you very much. I like you enjoy. Thank you.
Thank you. Thank you, Andrea.
Thank you. Thank you. I
Şimdi Marina Hamsi kendi yine kendileri e, bunu tamamen hazırlamış. Dışarıdan alınmamış mangal. Ondan sonra e, domates, yine aynı domates bahçelerinden fesleğen ve ve biber. Bu da çok iyi. Biber ve domates ve fesleğen o kadar güzel ki. Hani ben hamsiye bayılırım. Ama olmasa bile bunu <laughs> yer, çok seversiniz. Domates adeta tatlımsı. Biraz da şey eklemiş o yüzden hafif çok iyi bir sirke de var e, sosta. E, bütünleşme denge tam da böyle yani yaz e, Akdeniz e, mutfağı.
Grain.
Sırada um, levrek e, Leros'tan geliyormuş herhalde. Um, butterfly diyorlar, yani bir nevi şey gibi yapmışlar. E, under the brick dedikleri İngilizce'de. E, üç gün e, kuru dinlendirmiş levreği. Mangalda üzerinde de rezenede de, çünkü bol bol yabani rezene var e, adada, Yunanistan'da. Birazcık tereyağı, o kadar. Yanındaki çok çok enteresan. Bir nevi kuskus değil bu. Kendileri şey e, pastiera diye bir e, Napoli'de olan şeyden bir e, bir grain, bir e, durum buğdayından yaptıkları bir nevi e, küçük bir şey gibi, orzo gibi diyelim. E, biber, domates, hafif acılı. Baktım tadına, bu hakikaten çok çok lezzetli bunun yanında. Bu da mangal tekniğinde klasik <laughs> şeye göre Yunan olsun bizden olsun çok çok üst düzey bu iki genç. Ee, nefis yapmışlar. iki üç gün kuru dinlenince e, şey tat çok daha yoğunlaşmış. Şey çok yakışmış. Yeşil görüyorsunuz zaten burada e, doğal e, rezene. Hafif tereyağı olabilir ya da zeytinyağı. Bu da güzel. E, çok lezzetli gerçekten levrek. Unilateral pişirmişler, yani tek taraflı. O da enteresan. Hem yoğun hem de içi sulu. Bu yanındakini pek anlayamamıştım önce. Biraz daha düşündüm. Ee, ne tahıl. Buna şey diyebiliriz aslında. Orzo falan dedim ama <laughs> değil. Bu bizim bildiğimiz Türkiye'de gerçek ama e, şey endüstriyel, endüstriyel olmayan firik, fırık e, pilav şeyi bu, pilavı bu. Çok enteresan burada bulmak levrin yanında. Hafif böyle e, domatesle, biberle ve yeşilliklerle. Birlikte de gayet güzel gidiyorlar. Bir de bu Ligas'ın Xinomavro natür şarabıyla birleştiği zaman Spira, e, sfer demek yani. E, bence e, olağanüstü. Hele bunu bir adada, Yunan adasında bulmak çok ayrı bir sürpriz. Çünkü bu hem çok yalın ve basit hem de çok sofistike bir e, mutfak. Son olarak e, kirazla bitiriyoruz. Çekirdeği alınmış, e, fırında pişmiş. Çok lezzetli bir doğal bir şerbeti var. Biraz e, fesleğen yağı ve gördüğünüz gibi krema üzerinde. Bir de e, enteresan e, demir hindi e, kullanmışlar lezzeti. E, çok güzel lezzetli bileşim. Yaz için ideal. Gayet hafif. Bence bu çok başarılı yemek yemeğe güzel bir son nokta.
Ha, bu yemek bugün <laughs> komik derecede iyiydi. E, bu tip e, basit gözüken ama aslında çok sofistike lokantaları bulmak giderek zorlaştı. Çünkü Michelin, e, Top elli falan e, bir standartizasyon getiriyor, böyle elli tane küçük küçük e, şey porsiyon. E, belli bir işte sous vide olacak, bilmem e, çok teknik, e, aşırı teknik yemekler ama lezzetten çok sunum önde. Bu çok lezzetli ama gerçekten çok iyi, işte iki tane e, fişek gibi genç bulmuşlar. Çok iyi yerlerde çalışmış, damağı iyi ve felsefeleri do- doğru. Christian ve An- Andrea, ikisi de İtalyan. Hem Fransa hem İtalya'da çok iyi çalışmışlar. Şey e, tamamen e, ürün odaklı gençler ve e, bu coğrafyayı da çok sevmişler. Bu coğrafyaya uygun çok lezzetli yemekler e, yapıyorlar. E, devam eder mi bilemiyorum yani. Bu sene öyle. Seneye burada olurlar mı <laughs> garanti edemiyorum. Nerede olurlar? Ama e, büyük bir sürpriz bu. İnşallah diyeyim e, e, devam eder. Daha da önemli olan yani bu tip bir yemek anlayışı, çünkü öyle bir servet de bırakmıyorsunuz burada. Yani ucuz tabii ki ucuz değil ama burası çok basit nihayet bir şey de değil. E, taverna da değil. E, sonunda ürün odaklı, basit gözüken ama çok katmanlı, çok zengin ve çok iyi malzemelere dayanan, o malzemeleri çok iyi kullanan, güzel bileşimler yapan fakat e, odak noktası lezzet olan e, çok zengin, başarılı bir mutfak. Çok iyi şarapla birleşince ortaya bence e, e, o kadar güzel bir e, e, eser çıkıyor ki işte e, kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ve en güzeli ağır da hissetmedim yemeğin sonunda. Kendimi çok iyi hissediyorum.